Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber.
Ve Artı ile beraber.
Evet, bugün Artı RT ile beraber şey yapıyoruz. Oyun Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Görevler olarak aşamalı var. Aşamalı oynayalım.
Temizlik, temizlik. Çift hesaplaşma. Oldu.
Tamamdır hemen.
Çift hesaplaşma. Haydi başlayalım. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Bu arada ben de oyuncularıma bakayım. Hangi oyuncuyu seçeyim yorumlara yazın. Evet, maça başladık. Hala benim monitör gelmedi ama.
Maç başladı. Çok iyi gidiyor. Sistemi bozuluyor. Üçüncü sıradayız.
Tamamdır. Hadi hazır verelim. Hadi hazır ver. Hazır verdik. Hemen. Hadi hadi hadi.
Kutu kas, kutu kas. Kutu kas.
Ha,
Kutu kasalım. Hadi let's go, go team.
Eyvah, drill drill drill.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. With no Rex, Diner X, Sistem, Sistem, A, A, A. Takım arkadaş.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşı doğdu. Edgar'mış. Edgar'mış.
Kaçalım gel.
Bedenim ulti kullanabilirim.
Kullan o zaman.
Kullanılıyor. Kullandım.
Edgar nerede?
Edgar savaşıyor. Nita'ya karşı.
Eyvah eyvah, Nita Nita Nita.
Ayı geliyor. A a a a. Sistem. Sistem geliyorlar. Geliyorlar.
Hey!
Eyvah. Çok kötü bir yere... Eyvah, hesaplaşma geldi. Tamamdır. Oo. İkinci olmak da güzel ya. İkinci olmak da güzel. İkinci olmak da güzel ya. İşte daha mısın ya? Neyse tekrar oynayalım. Hadi gel. Tekrar oynayalım.
Tamam. What the
Sanırım Wi-Fi kötü.
What the fuck is it is? Diğer oyuncular bekleniyor.
İyi de sadece ikimiz var. İyi de seni bozuksaydı.
Beni de seni de bozuksaydı.
Hemen maça başlayalım. Let's go.
Let's go. Baby shark do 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 do, baby shark do do do. Baby shark do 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 do, baby shark.
Shark. Du, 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 baby.
Shark do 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 do, baby shark.
Aa, neyse maça başlıyoruz. Hadi bakalım. Oo.
Hiç kötü değil. Hadi başlayalım. Ben kutu kasıyorum.
Ben buradan. Ben buradan.
Ben buradan. Çalılara şey koyayım bence.
Body.
Kutulara nasıl vurduğumu anladım.
Aa,
Şu an kutulara nasıl vurduğumu anlamış bulunmaktayım.
Hayır. Dayan, dayan, saklan, dayan.
Kutulara nasıl vurduğumu anlamış bulunmaktayım.
Kafandaki ışınla mı?
Sanırım. Kafamı fırlatıyorum sanıyordum.
Olamaz.
Yardım ediyorum.
Rosa! Rosa! Olamaz.
Aa, aa, aa.
Oh, oh no. Başka bir etkinlik.
Etkinlik seçelim. Haydi bakalım.
Knockout. Knockout. Ben bir oyuncumu değiştireyim.
Seçim. Seçim yapılıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Baz. Tamamdır.
Hadi başlayalım. Oh, it's in the game get start. Hadi başlayalım.
Rosa, Daryl ve is the ball.
Hadi başlayalım. Daha demin altıyla oynamışsın.
Evet.
Ayıp oldu.
Evet.
Ama olsun. Hadi lan.
E seni de ekliyoruz işte. Hala beğenmedin mi? Uuu.
Bir daha daha yerim kalmıyor sanıyorum.
Eğlendim ama olsun.
Bu.
Kıl payı sıyırdı.
Ah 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 ah. Bir tek bul kalmış.
Hadi Meryem sen de
<laughs> Turu kazandık.
Kazandık arkadaşlar.
Dış etkenleri, dış sesleri algılamayın. Ha, aa, bu. Dino the Boombox.
Can dolduralım.
Bul kaçıyor. Bir tek bul kaldı ve Bull'un nerede olduğunu biliyorum.
Öldürdük ve maç bitti. Bitti arkadaşlar.
Yeah.
Bitti. Bitti. Bitti.
Hadi gel tekrar oynayalım Bas.
Tekrar oynayalım. Shelly de kabul etti.
Hadi bakalım. Knockout oynuyoruz. Knockout. Hadi hemen maça başlayalım. Keşke sıçrayabilseydim. Su ne biçim bir sesi var ya.
Evet. Ne kadar garip bir sesi var. Oyunum gitgide.
Turu kaybettik.
Nasıl kaybederiz? O kadar hazırlanmıştık. Nasıl kaybederiz?
Allah.
Olmaz. Maç iyice hızlanıyor. Arkadaşlar ya maç çok garipti.
Bu turu kaybettik ama olsun.
Ama olsun. Yine de ben bu işi bırakmam. Bırakmam da bırakmam.
Shelly de kesin kabul edecek de. Aha, kabul etmedi. Umarım iyi biri gelir.
Çok garip. Power, a power, power, a power. Oh, Spike Bull ve Belle var.
Belli anamıza bellemezse. <laughs>
Ha ha ha, ne komik.
Komik değil mi?
Oynarken anamızı bellemezse görürüm ben seni.
E ben de onu diyorum işte. Ben diyorum kabul etmiyor ya.
Gerçek anlamda söylüyorum.
Ya ben... Aa!
Tamam biliyorum.
Aha, biri daha eylediler.
Etraftaki dekorlar çok güzel.
Arkadaşlar, oyunumuz kastığı için üzgünüz.
Evet, hemen maça devam ediyoruz. Ha? Aa! Aa! Ali geldi. Ali de kim?
Benim arkadaşım diyor.
Merhaba.
Benim arkadaşım.
Oo, merhaba. Ali merhaba.
No time, gotta move.
Oo.
Sanırım pek konuşmayı sevmiyor. Hadi oynayalım.
Oo, çok havalı.
Atacağız, atacağız.
Hemen görevim olan birini seçiyorum.
Ben bu yıl hiçbir zaman görev yapmam neredeyse.
Neden? Neden peki?
Aa.
Şey oynayalım aşamalı aşamalı.
Tamam.
Ha, aşamalı olur, görevim var.
Aşamalı oynayalım hadi.
Hemen.
Bekle.
Aşamalı aşamalı.
Arkadaşlar geçen mega kutular geldiğinde aldığım o son güzel karakter. Neyse hemen çok uzatmadan hazır verip maça başlayalım.
Bakalım ne çıkacak? Aa, savaş çıktı. Savaş topu çıktı.
Savaş topu çıktı.
Dynamite dondu doğruya.
Ben arkadaşlar Spike mı olayım Rico mu yorumlara yazın.
Spike, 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 Spike.
Ben Spike Punch oldum. O da RT oldu, Dynamike.
Let's go, come on.
Arkadaşlar.
See you.
Arkadaşlar hadi bak.
Dynamite sondun doğruya.
Aa, RT merhaba. Demin arkadaşın olan şey geldi. Buzz. Buzz geldi.
Evet farkındayım. Bu yüzden geldim. Make the energy. Edgar öldürdü beni. Aa, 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 aa.
Neyse olamaz. Olamaz.
Kaybettik bile. Atmadık.
Bizim arabamızda.
Adam bize inat böyle yaptı ya. Neyse. Ben Rico olacağım ya. Spike. Spike pek hoşuma gitmedi.
Ben
Aşamalı oynuyoruz.
Ne?
aşamalı mı?
Evet.
Aynen. Aşamalı.
Aa.
Hemen.
Hadi.
Hadi hazır verin ya. Evet hadi ya, hazırlan artık. Ağaç olduk.
Hazırlandım. Hadi yola çıkalım.
Let's go.
Let's go, go team.
Ya aha taş madeni.
Michuan Parda.
Acaba Gale mı olsam?
Nanu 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 nanu.
Nani yok bende. Of Gale Rico, Gale Rico. <gasps> Rico oldum.
Gerisi Allah'a emanet artık.
Michuan Parda.
Hemen. Başa başladık.
Hadi maça başlayalım.
Çok konuştu.
Oh no. Hadi lan kıskanın oğlum. Ben mega kutuyla bunu aldım. Hadi lan kıskanın. Hadi lan.
Ben de mega kutudan bunu çıkardım. Allah.
Boş ver boş ver, sana demiyorum. Diğerlerine diyorum. Sen de üzülme üzülme, sana demiyorum.
He.
Herkes ölecek.
A a a a a.
Izgara. Eyvah. Aa, aa.
İmdat
Oğlum Miko'nun şeyi var. Miko ve biz Miko'yu öldüremiyoruz. Aa, 3 elmas. Bom. Arkadaşlar internet kesilmesi yüzünden bazı kötü anlar yaşıyor olabiliriz. Oğlum ya resmen ilerleyemiyorum. Bu ne? Ha geldi Ethernet.
Arkadaşlar
Aha oğlum. Cennet cennet. Hadi hadi al ve geri çekil.
alalım, yatalım.
Geldi.
Eyvah Miko geldi. Miko karşıya atladı. Gol! Eyvah!
Olamaz, olamaz.
Miko'yu öldürmemiz lazım. Izgara!
Izgara pistek.
Hayır ya, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz.
Yalap menüsü. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Hata verdi.
Hata verdi.
Hata verildi.
Hayır.
Kaybedildi.
Ya artık düzgün oynayın ya.
Aa. Başka bir etkinlik oynayalım ya.
Hayır.
Temizlik oynayacağız.
Hayır.
Görevin yok mu temizlikte?
Yok.
Bir tek aşamalı mı var ya?
Evet.
Elmas kapmaca.
Tek aşamalı var. Hayır, temizlik de var.
İyi o zaman temizlik oynayalım.
Hadi oynayalım.
Ben acaba kim olsam?
Ben
Spike Punch mı?
neyse görüşürüz.
Slow and steady wins the race.
Michuan Parda.
Merhaba arkadaşlar, beni özlediğinizi düşünüyorum.
Daha 2 saniye önce daha 2 dakika 5 dakika önce buradaydın.
Hazır verin.
Ben dedem o. Ben 8 bit olacağım. Ben son anda geri çekilebiliyorum.
O zaman ben de varım.
Güzel.
Haydi bakalım tepe takalım.
Mal olmayın.
Ben mal değilim, tamam mı? Yoksa seni.
O zaman önceki adam.
Hemen.
Oha, öldüm öldürdüm öldüm öldürdüm.
O bende de yaşanıyor ya. Go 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 go.
Edgar varmış, Edgar varmış. Büyük, büyük hata, büyük hata.
Ben buraya atıyorum.
Atmalısın. Dynamite. From
Allah ata. Ya hayır ya, ne yaptım ben?
Aa, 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 aa.
Edgar! Edgar! Anam Bibi Edgar!
Bedenimi bıraktım. Şimdi yok etme vakti.
Go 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 go! Max to the max! Eyvah! Oy! Kurtuldum! Edgar'a kaç!
Kurtulamadım. Hadi
Max öldü!
ve maçı kazandık arkadaşlar.
Maçın oyuncusu kesin benim. Maçın oyuncusu.
Hadi hadi tekrar oynayalım.
Tekrar oyna, tekrar oyna. Pırt pırt pırt.
Hemen.
Tekrar oyna.
Ha.
Tekrar oyna ekosistem. Bizim sistem çok güzeldir.
Tamam. Aa, arkadaşlar gerçek Dynamike geldi. Oğlu gitti, gerçek Dynamike geldi. Aa, biri beni izliyor, biri beni izliyor. Fake olmasın bu?
Fake olabilir, fake olabilir.
Düzgün savaş.
Kendimi Kenti. Game not over, game not over, over.
Oğlum.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi hanım. Bedenimi bırakıyorum. Yük bırakıldı. Gerisi bana Kaldı.
Eyvah, köşeye sıkıştım. Vücudun eyvah.
Arkadaşlar çok garip.
Eyvah. Eyvah. Net kaybettik oğlum.
Hayır, 8-8.
Ama
Hala çevirebiliriz.
what?
Ben kazandık.
Yıldız oyuncu Acaba hangi yüzü?
Dynamike.
Hadi tek oynayın hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün AKM oynuyoruz.
It's a short.
Şimdi de AhmatKacar geldi arkadaşlar.
Yani RT. Pichu, pichu, pichu.
Ben de Alex. Allah yallah bismillah.
For business.
Ama ama. İyi de Alex ben mi? Oğlum, demek ki benden başka Alex var. Gelin lan buraya.
Evet, görmüyor musun?
Hayırdır oğlum? Gelin lan buraya.
Bizim burada Var, görmüyor musun?
Oh no. Koş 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 koş. Aman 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 aman. Game not over.
Bedenimi bıraktım.
Hayır, ne olur kasamı patlatmayın.
Ne kasası?
Benim oyuncu kasam. It is a power can dislike. Eyvah.
Canı 180.
Double takedown. One takedown left.
Olamaz.
Olamaz. Oh no.
Ah be, üzülmeyelim. Moral bozmak.
Neden çıktınız? Çok az kaldı.
Çok heyecanlıyım.
Niye çıkartmıyor?
Her an gizemliden karakter gelebilir ama neyse. Hadi başlayalım. Bekle be, ben başka biri olacağım. Aa, Cirif olmuş. AhmatKacar Cirif olmuş.
Hayır olmadım. Ben buradayım.
Ahmet Kaçar dediğim sen değilsin.
O Ali, o Ali, o
Ya sen şey değil misin? Sen Arti değil misin? Sen Ahmet Kaçar değilsin.
Ha, doğru.
Evet. Savaş topu oynamamızı istiyor. Ben orijinal bir Rico olacağım. Ay.
Sola bakmayın.
Evet, savaş topunda Buzz gelmiş. Wow. Evet. Hemen Rico oldum. Ben hazırım. Cirif hazır. Buzz da geldi.
Ben de geldim abi.
Hemen maça başladık.
Ben kral.
Oo, Sam, Rico ve Jesse var. Hadi yenelim oğlum şunları. No way, danger, danger. Aa, aa. Ay ne yaptım ben? Çok aptalca bir şey yaptım.
Rico'ya Rico
Rico,
Rico, Rico'ya. Top mu vereceğiz önce? Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aha, aha. Oo, şu an çok ciddi bir maç geçiyor.
Tamam.
Top nerede lan? Top.
Wow, Thanos boom. Doğdum. Doğdum ve hemen saldıracağım.
Ben sana getireceğim.
Boom. And 25 sentences. Boom. Uy, çok güzel bir hamleydi.
Atın bana, atın bana, atın bana.
Aha.
At bana.
Bana at, bana, ben yollarım.
Oh, ho, ho.
Sen yollayayım mı?
I spike of it. Ya yalnız kaldım.
Bekle bir dur.
Ayhan sancaktan
Tamamdır. Hemen hemen geldik.
Sancaktan
O. Üzgünüm.
Hemen. Aa! Hadi. Eyvah eyvah eyvah. Oh no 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 no. Hemen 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 hemen. Eyvah. Uzatmaları geçmeyi hiç sevmem. Hemen. Eyvah uzatmalar. Hadi uzatmalar. Hadi. Olamaz. Hadi. Hadi. Hadi uzatmalar. Hayır. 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 Kaybetmeyeceğiz. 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 Kazanacağız biz. Kes. Bu turu kazanacağız. Dur dur dur. Dururururu. Durururururu.
Oğlum bekle oğlum.
Eyvah. Hayır, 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 hayır. Uzun süren ciddi bir maçtan sonra kaybedemeyiz. Hayır, hayır, hayır. Wow! Hayır. Arkadaşlar burada maç sona erdi. Yıldızlı oyuncu benim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.